Bu nedir? Böyle şeylerle ne oynarsın? Bu ne düşünme? Ha, bağladım onu, ne oldu? Bir dakika bir bağlayayım. Ha. Ha. Bir şey de bir şey de daha bir şey bir.
Ne?
Hmm, kar yağacak galiba bu akşam. Çoraplarını niye giymedin? Gel buraya bakayım. Ha bu çorap. Uy! Ayakların duruyor soğuk. Çorapları niye giymiyorsun? Niye çıkardın bunları? Ateş mi varsa? He?
Evet.
Evet. Çoraplarını giy bakayım çabuk. Babaannem hadi kesileyim o suratları, hadi çoraplarını giy.
Hayır, girmeyeceğim.
Kızarım ha?
Girmeyeceğim.
Kızarım ha?
Girmeyeceğim.
Sinirleniyorum ha?
Girmeyeceğim.
Hasta olacaksın.
Girmeyeceğim.
Karınların ağrıyacak. Siçile kalacaksın, ishal olacaksın.
Hayır, girmeyeceğim.
Hep sıçacaksın ortalığı, uğraşamam senin boklarınla. Ha bu evin hali, ha bu evin hali nedir, ha bu evin?
Ne?
He? Bu evi kim toplayacak?
Kimse.
Evi karıştırdım birbirine. Ha oraya güzel otur oyna da güzel ha buraya otur. Oturarak oyna. Böyle koltukların başına niye duruyorsun?
Ne yapayım?
Ne yapayım? Bak.
Bak.
Beni mi bağlıyorsun? Ula beni bağlama. Bağlama beni, dur. Ula dur. Ula karıştık. Ula dur bak sen unutta. Ya şu sardı beni birbirine. Ha bu ne ya? Oy!